Evet, sağlık vaktinde iç hastalıkları uzmanı Doktor Ahmet Kadri Kanbur bizimle beraber stüdyo konuğumuz. Nasılsınız hocam?
Teşekkür ederim. Sizi sormalı efendim.
Teşekkürler, biz de iyiyiz. Hocam, çölyak hastalığı nedir?
Efendim, çölyak hastalığı bağırsaklarımızda, kalın bağırsaklarımızdaki bazı besinlere karşı olan aşırı duyarlılıktan meydana gelmiş bir e, ishal yapan, insanı zayıflatan, hasta eden bir rahatsızlıktır. Hatta bazı e, cerrahlar yanlışlıkla ameliyat ederken açtıklarında karnımızı görürler ki kalın bağırsaklarımız çamur gibi yumuşamış. Yani böylelikle orada spesifik olmayan, iltihabı şu mikroptur, bu mikroptur denilemeyen kalın bağırsak hastalığına sebebidir çölyak hastalığı. Hmm. Tabii bu çölyak hastalığının gluten duyarlılığı sebebiyle vücudumuzdaki bazı maddelere karşı hassaslığından kaynaklanan bir hastalık bu. Bu herkeste olur mu? Çocukta da olur, erişkinde de olur. Nedendir, nasıldır? Bunun doğrudan doğruya vücuttaki amino asit sentezindeki meydana gelen kusurdan olduğu bugün meydana çıkmış. Bu da genetik faktörler var. Burada e, genlerin e, protein molekülündeki yaptıkları amino asit sentezindeki e, anormalliklerdeki formasyon bozukluklarından meydana geldiği bugün bulunuyor. E, değişik ilaçlarla şimdiye kadar tedavi ettiğimiz metodun sonunda artık glutensiz besin yemeyin dedik. Bu iş böylelikle sakinleşti. Yani gluteni olmayan ekmek var şimdi. Gluteni olmayan bisküvi var. Onları yiyorsunuz. Doğru mu?
Hı hı, çok doğru.